İncila, korkma bu adamdan. Ateş olsa cürmü kadar yer yakar ya. Biz arkandayız kızım, merak etme. Hallederiz yani, delirdin mi sen?
Yok Naz, ben korkmuyorum.
İncila, bu adam manyak, bu adam deli. Daha şimdiden namusum diyor, helalim diyor. Sen şu an bu adamla buradan gidersen her şey daha da büyür. Sen köprüden önceki son çıkıştasın. Bunun farkında mısın?
Ben onunla evleneceğim Naz. Sadece bir yanlış anlaşılma oldu.
Ne yanlış anlaşılması? Ne diyorsun sen ya? Adam deli deli, adam evi bastı İncila. Sen iyi misin?
Ya o öyle biri çünkü.
Sen de bir günde nasıl bir adam olduğunu mu anladın?
Ya her şey birbirini tetikledi işte Naz. Mete Bey senden gaza geldi, fazla tepki verdi. Kadir de doğal olarak delirdi işte.
Bir dakika. Sen benden bir şeyler gizliyorsun.
Ne?
Bana işin aslını söyle. Önceki gün yurt dışına kaçmalar, şimdi bu. Sen bir şeyden kurtulmaya çalışıyorsun. İncila bak, kimseye söylemem. Mete'ye de söylemem. Beraber hallederiz. Sen yeter ki bana gerçeği açık açık söyle. Senin derdin ne?
Sen.
Ne?
Sensin.
Ben miyim?
Evet.
Ben miyim derdin?
Evet Naz. Benim derdim sensin.
Ben miyim senin derdin? Her şeyin sorumlusu ben miyim?
Evet.
Benim derdim senin.
Evet derdim sensin. Sıkıldım ben bu hayattan. Ben senin oyuncak bebeğin değilim artık Naz. Büyüdük biz. Büyüdük. Beni sürekli oradan oraya taşımaya çalışıyorsun. Bana sormuyorsun bile. Ben kimim ki ya? Ben yokum bile. Ben artık kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Kaç yaşına geldim ya? Şu halime bak.
<laughs> Şu hallere bak ya. <laughs> Hindi gibi kabarıyor bir de bana. Hiç yakışmıyor sana. Ben şimdi daha çok endişelendim biliyor musun? Çünkü bunlar senin lafların değil İncila. Seni fena tembihlemişler. Kim? Söyle bana, annem mi, Müberra mı? Ben zaten şu Kadir'i bir gönderelim. Onların canını okuyacağım.
Kimse tembihlemedi beni Naz. Bu benim kendi laflarım.
He he İncila, hadi bak sinirimi daha çok bozmadan gel şimdi. Gelmeyeceğim de adama, bu işi hallet.
Naz! Niye duymuyorsun beni? Niye gerçeklere inanmıyorsun? İkimiz de aptal değiliz değil mi? Biliyorsun bunun böyle olduğunu. Bu benim hayatım Naz. Bu senin hayatın değil, benim hayatım. Bırak artık ben hayatımı yaşayayım. Bırak ya. Bırak lütfen bırak.
Laflarına dikkat et. Telafisi yok çünkü.
Duymak istemeyeceğin şeyler söyletme o zaman bana.
Yeter yeter! Ben kim için savaşıyorum burada? Kim için savaşıyorum?
Savaşma! Savaşma o zaman, savaşma! Bırak! Kendim için ben savaşayım. Anladın mı ben? Karışma bana artık ya. Bırak beni artık, bırak. Ne yiyeceğime, ne giyeceğime, nerede, nasıl, kiminle, ne yapacağımı sen karar veriyorsun. Verme. Verme artık. Bez bebek gibiyim ya. Sürekli kolumdan, bacağımdan birileri çekiştiriyor beni. En çok da sen. Yapma şunu artık, sıkıldım.
Benden sıkıldın mı sen?
Al işte bak, böyle beni yanlış anlıyorsun Naz, beni yanlış...
Yanlış falan anlamıyorum. Ben hiçbir şeyi yanlış anlamadım. Sen ben olmasan bez bebek değil yer bezi olurdun İncila. Nankörsün sen, nankör. Ama senin asıl olduğun şey o değil mi? Özün o. Ben olmasam sen çoktan bundan daha beter bir herifle kenar mahalle gece konusunda kim bilir kaçıncı çocuğunu büyütüyordun.
Naz.
Naz deme bana artık. Bana artık Naz deme. Defol git. Git çöplüğüne git. Defol. Defol. Defol.
Tekrar hepinizden özür dilerim. Bugüne kadar bana yaptığınız her şey için minnettarım. Allah razı olsun hepinizden. Hakkınızı helal edin.
Ne hakkı ya? Ne oluyor Naz?
Ya bırak gitsin Mete. Layığını bulmuş o. Geç bile kalmış. Ha bu saatten sonra sakın kurtar beni Naz, yetiş Naz diye beni arama. Sen o hakkını şu an kaybettin İncila. Hadi yallah. Hadi Allah kurtarsın hadi.
Naz.
Gitsin bırak.
Hadi Kadir gidelim.
Beyler haberleşiriz, sorun yok. Eyvallah. İncila. İncila. İncila bir durur musun?
Ya sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Ne yaptığını sanıyorsun? Ev basmak de. Sen beni ne kadar zor duruma düşürdün farkında mısın?
Asıl siz beni ne kadar zor duruma düşürdünüz. Sen bunun farkında mısın? Tuttu kolundan çekti götürdü adam seni. Ne yapsaydım? Buyurun dükkan sizin mi deseydim?
Ben senin malın değilim.
Onların mı malısın? Ben anlamadım ya. Herkes tutup kolundan götürüyor istediği yere seni. Sen buna ne diyeceksin?
Benimle düzgün konuş. Ben kimsenin malı değilim.
Ben seninle düzgün konuşuyorum. İncila, İncila bu konuyu konuşacağız mı? O zor konuşulacak.
Bırak kolumu. Bırak kolumu. Şu an konuşacak halde değilim ya. Neyi anlamıyorsun, görmüyor musun halimi? Konuşmak istemiyorum seninle.
Bana hiç böyle tavır yapma kızım. Ben yemem bu ayakları, konuşmak istemiyorum ayaklarını falan. Geçeceksin. İçeride yaşanılan ne varsa bana bir açıklama yapmak zorundasın. Bin arabaya. Arabada istediğin kadar ağla. Sonra da ne varsa bana anlat tek tek. Hadi.
Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya. Kapımıza bir polis gelmediği kalmıştı ha. Kemküm ne diyeceğim bilemedim adamlara. Siz beni nelerle uğraştırıyorsunuz ya? Ozan ne bu saçmalık oğlum?
Dede ben de anlamadım. Ben de şoktayım. Geldi çok çaresizim dedi. Yardım istedi. Ben de yardım ettim. Hepsi bu.
Ya sana mı kaldı oğlum ya?
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Sana mı kaldı?
He? Dalga mı geçiyorsun? Kız az önce gönüllüyüm diye şimdi çıktı buradan gitti. Müberra.
İnanın ben de bilemedim Atıf Bey. Sizinle beraber öğrendim işte. Gayet de kendi istedi. Siz de gördünüz.
Baba sen elinden geleni yaptın bence kızı arka çıkmak için. Kendi rızasıyla gitti hepimizin gözünün önünde.
Mete, biz evimize gidelim yoksa benim elimden bir kaza çıkacak.
Kız seni ezdi gitti. Senin saygısızlığın bize mi gerçekten utanmadan?
İyi akşamlar dede.
Aa.
Ev ev değil ki, ev ev değil ki. Tımarhane ya, tımarhane.
Biz niye bir tarafımızı yırttık o zaman ya? Sen böyle bırakacaktıysan biz niye yırtındık o zaman?
Yahu ben mi bıraktım Mete? Ben mi bıraktım?
Ha.
Oğlum zaten sinirim tepemde.
Daha çok çıkar senin sinirin tepene. Daha çok şey. Bana İncila İncila diye böğürme ondan sonra.
Bundan sonra İncila diye ağlayan Naz'ın ağzını...
İyi.
O görecek, o ağlayacak. Var ya o daha iyi sonra neler yapacak. İnim inimin nesini inşallah lan.